Merhaba değerli dinleyiciler, Felsefe Durağı'na hoş geldiniz. Bugün 19. yüzyılın sonları ve 20. yüzyılın başlarında yaşamış, felsefe dünyasına derin izler bırakmış önemli bir düşünürü, Maurice Blondel'i ve onun eylem felsefesini konuşacağız. Blondel, düşünce ve inanç arasındaki karmaşık ilişkiyi ele alarak felsefeye yeni bir soluk getirmiştir. Kendisi, klasik Yeni Platoncu düşünceyi modern pragmatizmle harmanlayarak Hristiyan din felsefesi bağlamında benzersiz bir eylem felsefesi geliştirmiştir. Peki, bu felsefe ne anlama geliyor ve günümüz düşüncesine nasıl bir miras bırakmıştır? Bu soruların cevaplarını podcast'imiz boyunca arayacağız. Maurice Blondel, 2 Kasım 1861 tarihinde Fransa'nın Dijon şehrinde doğdu. Hukukçu bir aileden gelmesine rağmen genç yaşta felsefeye yöneldi. 1881 yılında prestijli École Normale Supérieure kabul edildi. Eğitim hayatı boyunca Léon Laprune ve Émile Boutroux gibi önemli düşünürlerden dersler aldı. Ancak Blondel'in felsefi kariyerindeki dönüm noktası, 1893 yılında Sorbonne'da savunduğu doktora tezi, L'Action, Essai d'une critique de la vie et d'une science de la pratique, Eylem, Yaşamın Eleştirisi ve bir uygulama bilimi üzerine deneme oldu. Bu tez, felsefi akıl yürütme ile Hristiyan inancı arasındaki doğru ilişkiyi kurmayı amaçlıyordu. Tezi, o dönemde bazı çevreler tarafından fazla Hristiyan bulunsa da, Blondel'in felsefi düşüncesinin temelini attı ve onu modern Katolik düşüncesinin önemli figürlerinden biri haline getirdi. Blondel, hayatının geri kalanını Aix-en-Provence'ta profesör olarak geçirdi ve 1949 yılında 87 yaşında vefat etti. Blondel'in felsefesinin merkezinde eylem kavramı yer alır. Ona göre eylem, sadece fiziksel bir hareket değil, aynı zamanda insanın varoluşsal bir ifadesidir. Blondel, L'Action adlı eserinde, insanın doğal olarak yöneldiği doğaüstü olana, ruhun bir faaliyetiyle nasıl ulaşabileceğini ve irade ile hareket sayesinde bu doğaüstü olana erişimin nasıl gerçekleşebileceğini inceler. Felsefenin araçlarını kullanarak doğaüstünü araştırmak ve bu alana ulaşmanın imkanını tartışmak, Blondel'in temel amacıdır. Ona göre, metafiziğin, yani dini bir alanın, insanın somut varlığında kendini gösterdiği yer tam da eylemdir. Blondel, eylemi kaba bir güçten, içgüdüsel davranışlardan veya basit reflekslerden ayırır. Eylem, ister ahlaki, ister metafiziksel, ister estetik, ister bilimsel veya dini olsun, her türlü insan faaliyetini kapsar. Ancak özünde, eylem ruhsal bir aktivitedir. Bu ruhsal aktivitenin anlaşılması için Blondel, içerme metodu adını verdiği bir yöntem kullanır. Bu metot, her insan iradesinde bulunan zorunlu bir gerekliliği göstermeyi amaçlar.
Blondel, bu metotla eylem determinizmini analiz eder ve zorunlu olan alanı araştırma konusu yapar. Ona göre, zorunlu varlık, bizim hareketlerimizde veya hareketlerimizin kaynağındaki iradede içkin olarak bulunur. Yani aşkınlık bizde içkin olarak mevcuttur ve bu aşkınlığı ortaya koyan da eylemdir. Eylem, insan varlığının cevheridir, insanı anlamak, insanın eylemini anlamaya bağlıdır. Blondel'in felsefesindeki bir diğer önemli tema, içkinlik ve aşkınlık arasındaki karmaşık ilişkidir. İçkinlik, bir şeyin kendi içinde var olması, kendi doğasına ait olması anlamına gelirken, aşkınlık, bir şeyin kendi sınırlarını aşması, dışına çıkması anlamına gelir. Blondel, her fenomen düzeninin belirli sınırlar içinde kendi içinde analiz edilebileceğini, ancak bu seviyelerin kendi kendine yeterli olmadığını ve o seviyeye aşkın bir şeye başvurmak zorunda kaldığını savunur. Örneğin, duygulanıma aşkın kasıtlı ve gönüllü eylem veya siyasi birleşime aşkın insanlık ve ahlak gibi. Bu analiz, içkin olarak ele alınan fenomenlerin gerçekliğini geçersiz kılmaz, aksine onların kendilerine aşkın fenomen düzenleriyle gerekli eşyapılandırıcı ilişkilerini sergiler. Blondel'in analizlerinin temel amacı, belirli bir araştırmanın kapsamı içinde içkin olarak ele alınan fenomen düzeninin kendi kendine yeterli olmadığını, yani en azından başka bir fenomen düzeninin, incelenen düzene aşkın bir düzenin olduğunu göstermektir. Felsefi, dini ve bilimsel doktrinler, sadece gerçekliğin temsilleri olarak değil, aynı zamanda insan öznelerinin yaşamını, pratiklerini ve eylemlerini yönlendirmeye de hizmet eder. Bu bağlamda, eylem probleminin taleplerine yetersiz kalmayan bir doktrin, insanın yaşamdaki rolünü ve kaderini anlamasına olanak tanımalıdır. Blondel'in yaşam boyu çalışmasının üç katlı bir amacı vardı: İnsan eyleminin gerekliliklerini inceleyerek, insan varoluşunun bu hayati boyutunun çok sık ihmal edilen yapılarını belirlemek, düşünürlerin, metinlerin ve hareketlerin doktrinlerini inceleyerek, konumlarının yeterliliğini değerlendirmek ve yetersizliklerini ortaya koymak ve son olarak, tarihsel, sosyal ve mutlak ile ilişkili olarak yönelen insan öznesi için eylem, düşünce ve varlık arasındaki ilişkiyi kapsamlı bir şekilde ele alacak. Daha tam olarak ifade edilmiş bir yetersizlik felsefesi geliştirmek. Blondel'e göre eylem, insanın Tanrı'ya ulaşan bir köprü, insan ile Tanrı'nın bir sentezidir. Bu sentez, ne insanın isteğiyle ne de Allah'ın isteğiyle bozulabilir. Bu sentezin bozulması, her iki tarafın da yok olması anlamına gelir. Eylem bu sentezde tamamlanır. Sentezin bozulması, eylemin yokluğu, iflası veya ölümü demektir. Bu durum, bizde ilahi olanın inkarı, dolayısıyla kendi kendimizin de inkarıdır.
Blondel, eylem aracılığıyla imana ve dolayısıyla kurtuluşa erişilebileceğini savunur. Ona göre, eylemin olduğu yerde Tanrı, Tanrı'nın olduğu yerde eylem vardır. Eylem, doğaüstü alana kadar Tanrı'nın bizdeki isyanıdır. Doğaüstü alanda ise, kendi kaynağına ulaşan irade kendini, yani Tanrısını bulmuştur. Blondel, varlıklardan varlığa doğru yaptığı soruşturmada ve eylemin analizinde, Tanrı'ya iman sürecini ve bu sürecin bir iç dinamizmini bulmuştur. Maurice Blondel'in eylem felsefesi, felsefe, teoloji ve insan varoluşu arasındaki derin bağlantıları anlamak için bize güçlü bir çerçeve sunar. Onun düşünceleri, sadece akademik çevrelerde değil, aynı zamanda modern Katolik düşüncesi üzerinde de önemli bir etki bırakmıştır. Blondel, eylemi sadece bir davranış olarak değil, aynı zamanda insanın içsel iradesinin ve ruhsal arayışının bir yansıması olarak görmüştür. Onun felsefesi, düşünce ve inancın birbirinden ayrılamaz olduğunu, aksine birbirini tamamladığını vurgular. Bugün bile, Blondel'in eylem felsefesi, insan eyleminin anlamı, özgür irade ve ilahi olanla ilişkimiz üzerine düşünürken bize ilham vermeye devam etmektedir. Felsefe durağından bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.